Bu konuda ne diyorsunuz? Yani bir yıl önceden yapılmış bir planlama açıklandı. Siz o zamana kadar sektörel olarak kendinizi toparlama durumu yok mudur? Nedir durum?
Geçmişi var bunun.
Evet.
Şimdi biraz önce de o konuya kısmen girmiştim.
Evet.
500 tane öğrenci alacak bir okula biz 650-600 civarında kıyafet yapıyoruz.
Evet.
Bunu da Konya'da iyi bir oluşum oldu. Ben tebrik ederim bütün arkadaşlarımı.
Evet.
Aldığımız kararların hepsine uydular. Biz 1-1,5 yıldır beri bir organize olduk arkadaşlarımızla. Aşağı yukarı 10-15'e yakın bir toplantı yaptık. Burada bir 11 maddelik bir anayasa yazdık. Biz o anayasamızda dedik ki arkadaşlar Konyalı'nın hem parasını alalım hem de duasını alalım.
Evet.
Ben bunu defaatle her toplantıda söylüyorum.
Evet.
Yani bir Konyalıları üzücü bir davranış içerisinde olmayalım. Yani tek okul, tek yer satma, fahiş fiyat, farklı şeyler, bunlara olmaksızın Konyalı'ya sonuçta biz bir hizmet veriyoruz.
Evet. Evet.
Bunun karşılığında da para alıyoruz.
Evet.
Bunu sevgiyle ve güzellikle alalım davranış içerisinde olduk. Allah razı olsun, bir Konya'da hem bir tatlı bir rekabet aramızda hem de güzel bir hizmet yarışı var.
Evet. Evet.
Böyle olunca da biz gidip başka yerler gibi bir okulu bir kişi satmadı. Biz bir okulu gittik yaydık ben üyelerime. Herkesin satmasına fırsat verdim ben bu arada.
Evet.
Verdik arkadaşlarımızla beraber. Böyle olunca biz 650-500 tane öğrenci alacak bir okula 650-700 tane kıyafet ürettik. Zaten bir de beraber yapınca bunun 10, 20, 30 fazlası bu sefer %30, %40 fazla bir mal var elimizde. Geçen yıldan kalan.
Yani stok şu anda stok duruyor.
Yani ben şu anda şunu açıkça söyleyebilirim.
Evet. Evet.
Yani gelecek yıl giyinecek öğrencinin %50 kıyafeti şu anda elimizde hazır mevcut.
Daha fazla.
Ben de hazır.
Evet.
Belki daha fazla da çıkar bu. Yani bu tahmini bir rakam söylüyorum.
Evet.
Böyle olunca zaten sezona biz yarı hazırlık halindeyiz şu anda.
Evet.
Bunu bitirmemiz bizim bir yıl, 2 yıl alır. Böyle bir şeyde.
Evet.
Bir de bugün bakanımızın açıklamasından dolayı biz yıl içinde satacağımız neredeyse o dönemde sattığımız malın 3'te 1'i de yıl içinde satıyorduk.
Evet. Evet.
Şimdi o konudan da mahrum olduk.
Mehmet Bey, önemli bir konu, bunun üzerine biraz daha duralım. Yani normal o stoklamayla ilgili ve diğer o ürünlerin farklı şekilde kullanabileceği ama Mehmet Bey de bu konuda <clears throat> görüşlerini alalım.
Tabii.
Siz ne diyorsunuz Mehmet Bey bu konuda?
Şimdi Seyfullah Bey, öncelikle çok teşekkür ederim. Çok güzel sorular soruyorsunuz.
Evet.
Yani aydınlatıcı ve kamuoyunu bilgilendirecek şekilde.
Estağfurullah. Evet.
Bu konuda Mehmet Bey'e ilave edebileceğim şu şeyler var. Yani açıklamaları gerçekten katılıyoruz. Zaten hep beraber içindeyiz.
Evet.
Şimdi biraz önceki sorduğunuz soruda bu üretim bazında bir geçmişi var. Ben biraz önce de değinmiştim.
Evet.
Yani bu bugün olan bir şey değil.
Hı hı.
20 yıldır süregelen bir süreç.
Evet.
Okul kıyafetleri işte siyah önlükten mavi önlüğe, mavi önlükten her okulun kendi kıyafetine seçimine kadar süregelen bir süreç bu.
Evet.
Yani bugün mesela bu bir buçuk yıldır bizim oluşturduğumuz bu oluşumda arkadaşlarla birlikte yaptığımızda bu stok olayını biz asgariye indirmeye çalıştık. Ama ne olursa olsun biraz önce verdiği örnekte bu 500 tane 500 öğrencisi olan bir okul için yaptırılan 600-650 kıyafet bu sadece bir okul için.
Evet.
Ve bunun mümkün değil. Yani 600 kıyafetten hepsini satmanız mümkün değil.
Ha, bunu sadece bir okul için düşünün.
Evet.
Konya'da yaklaşık 300 küsür tane okul var.
Evet.
Bunu hepsine hesap ettiğiniz zaman yani rakamlar kendiliğinden ortaya çıkıyor.
Hesap ettiğimiz zaman
Yani stok olarak, bizim verdiğimiz emek olarak, çaba olarak, yani bunların hepsi hiçbir şey söylememize gerek kalmadan zaten ortaya çıkıyor.
evet. Evet.
Ha, bu süreçte yani üretilen şeyler bir veya 5 taneyle mümkün değil olmuyor.
Evet.
Niye? Çünkü her okulun dediğimiz gibi çok güzel kıyafetler oluşuyor. Yani okul aile birlikleri, öğrenciler, idareciler birlikte gerçekten çok güzel nefis kıyafetler seçiyorlar ve biz bunları yani üretirken, Konya'ya hizmet ederken zevk alıyoruz.
Evet. Evet.
Niye? Çünkü güzel olduğu zaman her şeyin güzelinden biliyorsunuz herkes zevk alır, memnuniyet duyar.
Memnuniyet duyar. Evet.
Şimdi tabii güzellikler çoğaldıkça şeyler de artıyor, riskler de artıyor, eksiler de artıyor, külfetler de artıyor.
Evet. Külfeti de artıyor. Evet.
Şimdi bunların eritilmesi için yani zaman olarak bir yıl, 2 yıl veya belki 3. yıla da sarkar ancak eritilebilir. Çünkü dün başlanılıp bugün hemen vazgeçilen bir şey değil. Ha bir de deniliyor ki işte biz bunu 1-2 senedir söylüyorduk. Zaten bu kıyafet olayı serbeste dönecekti. Bunu herkes biliyordu. Bunu önceden bir de şimdi 11. ayda buna karar verdik. Herkes üretimini yapmasın.
Evet.
Şimdi daha önceleri doğru bu konuşuluyordu ama kimse 2013-2014 yılında serbest kıyafete geçilecek diye bir tarih vermemişti daha önce.
Evet.
Bunu özellikle belirtiyorum. Yani böyle bir şey var. Kimse 2013-2014 tarihinde serbest kıyafete geçilecek diye bir tarih vermemişti. Ha, konuşuluyordu.
Evet.
Geçmiş yıllarda da biz bunun şeyini yapmıştık. Bakanlıklarla da şeylerle de ilgili yerlerle de görüşmüştük. Ve bundan aşağı yukarı bir ay, 1,5 ay önce görüşüldüğü zaman böyle bir düşüncemiz yok.
Evet.
Herkes işine baksın gibi sözler de söylendi ortalarda.
Söylendi. Evet.
Ha, bu bir. İkincisi yani şimdi alınan bu karar önümüzdeki yıldaki üretimlere belki artı faydaya sağlayabilir. Yani üretimler yapmamamızı sağlayabilir ama geçmişte yaptığımız stoklarımızda kalan ürünlerimize hiçbir fayda sağlamaz.
Evet. Sağlanmaz.
Bilakis tam tersi onların şu anda bakanın tekrar görsel ve yazılı basında şimdi geçilebilir açıklamasıyla tamamen satışı da durdu. Yani 3'te 1, 3'te veya 4'te 1 oranında satılacak ürünler de şu anda elimizde bağlı kaldı bakanın bu serbest kıyafete şimdi geçilebilir açıklamasıyla. Yani bu süreç hemen karar alınabilecek, hemen geçilebilecek bir süreç değil. Bir de bizim sektör olarak yani tekstil sektörü diğer sektörler gibi değişimi hemen kabul eden bir sektör değil.
Evet.
Bir değişime girdiğiniz zaman en az 1-2 yıl alır bu değişim.
Evet.
Yani elimizdeki ürünler en az 1-2 yıl alır bu değişim, yani tekrar bir değişime gitmesi için.
En az 1-2 yıl diyorsun.
Yani üretim bazında, yani okul sektöründe üretim yapan firmalar kendilerini okul trikosu, okul eteği, okul paltonunu yapacak şekilde organize ettiler.
Evet. Evet. Bir de kalifiyeli eleman sorunu. Yani siz oturduğunuz bir kalifiye eleman noktasına çalışma yapmışsınız ve belirli bir yatırım yapmışsınız.
Yani tabii.
Bunun bir yıl içerisine dönmesi çok zor diyorsunuz.
Ya bizim sektörde çok zor. Yani bir iş değişikliği 1-2 yılda ancak yapabilirsiniz bizim sektör, bizim işte.
Evet. Evet.
Diğer şeyler gibi değil.
Evet. Arkadaşlar işaret ediyor. Bir ara verelim. Değerli izleyiciler, son bölüm için birlikte olacağız. Kısa bir aradan sonra. Evet değerli izleyiciler, okul formalarının serbestliği ile ilgili olarak konuklarımızla programımız devam ediyor. Evet Ali Bey, bu formayla ilgili, serbest kıyafetle ilgili konuştuk. <clears throat> Fakat benim merak ettiğim bir konu var.
Evet.
Biz Konya'da zaman zaman gündeme göre diğer konuklarımızla geldiği zaman konuşuyoruz. Şimdi güzel bir birliktelik olmuş. Yani bu konuyla ilgili işte birlik oluşturmuş Mehmet Bey.
Evet.
Diğer çalışmalar yapılmış. Aynı şekilde diğer odalar da veya diğer çalışmalar da bu zaman içerisinde görüyoruz. Bazı faaliyetler olduğu zaman bu çalışmalar yapılıyor veya birliktelik oluyor. Fakat ben şunu merak ediyorum. Konya'da özellikle çalışma yapılıyor fakat başımıza bir şey geldiği zaman bir birlik yapma noktasına adım atılıyor. Niye bunun önceden altyapısı oluşturulmuyor veya birliktelik oluşulmuyor veya federasyon veya konfederasyon oluşturulup da bu tip şeylere hazırlıklı değil de niye işi başımıza geldiği zaman yapılıyor? Bunu merak ediyorum. Oda üyesi olarak, meclis üyesi olarak siz olaya nasıl bakıyorsunuz?
Evet. Valla Seyfullah Bey, şimdi dediğiniz çok doğru. Ne zaman canımız yandı, ondan sonra bir birlik, birliktelik oluşturuyoruz.
Evet. Ama şu anda güzel birliktelik var. Bir adım atılmış.
Var.
Ama diğer sektörler ki zaman zaman diğer sektörlerde bu sıkıntılar yaşanacak belki de.
Var. Mutlaka.
Böyle bir birliktelik niye yok Konya'mızda? Niye olmuyor?
Yani Konya'da bilemiyorum.
Evet.
Yani bir Kayseri bu dediğiniz şeyler çok güzel beceriyor.
Evet.
Etraf illerimiz ama Konya'da doğru söylüyorsunuz. Böyle bir eksikliğimiz var. Ne zaman canımız yandı bir araya geliyoruz. İşte okul formasıyla ilgili 3 yıl önce Sayın Başkan'ın yaptığı bir şey var, oluşum var.
Evet.
Ne zaman işte dediğim gibi sıkıntı doğdu, bir araya geliyoruz.
Evet.
Bu eksiklik var. İnşallah bu eksikliği gidermek için elimizden geleni yapacağız oda olarak.
İnşallah.
İnşallah.
Yani öngörü olarak öngörü yapılabilirse belki bunlar altyapı oluşturmuş olsaydı daha yumuşak bir geçiş olabilirdi diye düşünüyorum ben.
Doğru söylüyorsunuz. Yani lobicilikte eksiğimiz var. Doğru söylüyorsunuz.
Evet. Bu noktada bir şeyler yapılabilir diyorsunuz.
Evet. Evet inşallah.
Ama aynı soruyu yine biz birlik başkanı olarak Mehmet Bey'e mutlaka soralım.
Tabii.
Geçmeyelim onu. Evet Mehmet Bey, siz ne diyorsunuz bu konuda?
Evet. Şimdi bir atasözümüz mutlulukla paylaşıldıkça artar, üzüntüler paylaşıldıkça azalır der.
Evet. Evet.
Biz de Mutluluklarımızı artırmak için zaman içerisinde arkadaşlarla bir araya geldik ama tabii geç kalmış bir çalışmaydı.
Evet.
Bir de koruyucu hekimliği biz zaman içerisinde yapmayı çok Konya olarak başaramıyoruz.
Evet.
İyice ameliyat noktaya geliyor, ondan sonra bir hekime başvuruyoruz. Burada da böyle bir sorunla karşı karşıya geldik ama biz Konya olarak diğer vilayetlere bakınca ben Konyalı arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Sorun, evet. Evet.
Biz 1,5 yıl önce böyle bir oluşumu oluşturduk.
Evet.
Başkan, başkan yardımcılığı, sekreteryamız, idari mali işlerimizi de oluşturduk kendi aramızda.
Evet.
Ve toplantılar yapmak suretiyle üyelerimizi bilgilendirdik ve motive ettik bu arkadaşlarımızı.
Evet.
Ve eğer Konya'da envanter konusunda eğer biraz eksikliğimiz varsa bu da bu birliğe borçluyuz. Sağ olsun arkadaşlarımız bizim aldığımız kararlar harfiyen uydular.
Evet.
Ben tebrik ediyorum arkadaşlarımı.
Evet.
Ama tabii bunun biz Konya'da başardık ama Türkiye sadece Konya'da ibaret değil.
Evet.
81 tane vilayetimiz var.
Mutlaka.
Bu arada bazı vilayetlerde böyle bir oluşumu oluşturamadılar. Daha yeni yeni onlar bu işi başlatmaya başladılar.
Evet.
Onlar da biz örnek gösterdik. Yani Konya'da biz böyle bir örnek çalışma yaptık.
Evet.
Siz de bunu kopyala yapıştır yapmak suretiyle edinin kendinize diye. Şimdi elhamdülillah.
Geç de olsa Konya bir model olarak adım atıyor diyorsunuz yani.
Yani bunu belki bir ukalalık olarak algılamazsanız böyle bir çalışmayı ben İstanbul'da serdettim arkadaşlarımıza ve bizim teklifimiz sonucunda bir başkanlık oluşturuldu.
Evet. Estağfurullah. Estağfurullah. Evet. Evet.
Şu anda İstanbul'da bir başkanımız var.
Evet.
Dediğim gibi 11 tane bölgesel olarak başkanlarımızı oluşturduk. Onlar da kendi alt birimlerinde teşkilatlanmaya
11 bölge, 11 bölge ve diğer birçok ilde ise yapılanma oluşturuluyor şu an.
oluşumu başladı.
Evet.
İşte ne kadar hızlandırabilirsek bunu, bütün bu işte ne kadar emek sarf eden, ne kadar alışveriş yapan insanları bir araya getirip böyle bir oluşu konfederasyona doğru götüreceğiz. İleriki günlerde de buraya üye olmayan arkadaşlarımızla farklı çalışmalar yapacağız. Yani onların üye olmalarını sağlayıp bir birlikte hareket etme alanı oluşturmaya gayret ediyoruz şu an için.
Evet. Şimdi izleyen izleyiciler üye olmayanlarla farklı çalışma yapacağını yanlış anlamasınlar. <laughs> Onu da açıklık getirmiş olalım. Yani siz dediniz, evet.
Ya bizim beraber bizle bilgileri paylaşmayan arkadaşlarımızın, çünkü hani bir atasözümüz var.
Biz de beraber. Evet.
Kontrolsüz güç güç değildir.
Güç değildir. Evet.
Biz arkadaşları kontrol altına alma değil, elde bulunan fırtınadan bir elektrik üretmeyi düşünüyorum ben.
Evet. Evet. Yani birliktelik olarak bir araya gelmek ve bununla beraber yani gerek yerelde, gerek ulusalda, gerekse siyasi olarak görüşmelerde etkin bir rol olmak.
Evet.
Rol almak.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Ya bunu da bir günde toplanmayla olmuyor. Bunun altyapısını oluşturmak gerekiyor.
Mutlaka.
Yani insanları tanımak, insanları bir araya getirmek, onların size güvenmesi, sizin onlara güvenmeniz.
Mutlaka.
Ya bunlar güzel şeyler. Arkadaşlarım Allah razı olsun. Ben tekrar, tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlarıma. Ne zaman toplantı çağırdığımız zaman bir saatinde toplantı tertip ettik. Hemen geldiler. Sorunları beraber çözümledik.
Evet.
Onlara projeler ürettik ve onları uyguladı arkadaşlarımız ve bundan da Konya'nın kazandığını düşünüyorum ben.
Evet. Evet.
Böyle bir şeyde. Ayrıca bu birlikteliğin işte Türkiye geneline yaygınlaşması, bir konfederasyona gidilmesi.
Evet.
Bundan sonraki süreçte de Arkadaşlarımızın bir şey yapacağı zaman yani biz şöyle ki ben 35 yılımı verdim bu sektöre.
Evet.
Yani bilgi donanımı, materyaller konusunda biz en son noktada duruyoruz şu anda.
Evet.
Şimdi arkadaşımız 2 yıl önce başlamış, 1 yıl önce başlamış veya yeni başlamış. Bu arkadaşlardan tabii biz gerek doküman noktasında, gerek bilgi birikimi, gerek tecrübe noktasında biraz daha ön plandayız.
Evet.
Bu planın, bu tecrübelerin o arkadaşlar bedava edinmesini sağlamış olacağız böyle bir birliktelikten.
Evet.
Şimdi arkadaşlar zaman zaman sorunlar da hep o tür arkadaşlardan çıkıyor genelde.
Evet.
Ama biz onlar bir beraber olursak bu sorunları en asgariye indirme gayretlerimiz var bu arada.
Ve nasıl yansıtacağınızı planlamış olursunuz yerine göre.
Evet. Tabii bir de bu sektörde kimler var, neler var, olay neresinde, ne kadar bu pasta diliminden istifade ediyor.
Evet.
Bunlar da bizim bilmemiz de gerekiyor. Yani onları kısıtlama gibi değil, aksine onların büyümelerini de sağlamış olacağız. Burada güzel bir örnek teşkil ediyoruz biz.
Mutlaka. Şimdi aslında hani şu söylediklerine şeye baktığınız zaman bir zaten alanında bayağı araştırma yapması ve uzmanlaşma yoluna girmişsiniz. Yani bu noktada neler yapılabileceği noktasında kafanızda bir plan oluşmuş zaten.
Evet.
Ha, bununla beraber alt tabanda da bir güç oluşursa daha etkili olacağını düşünüyoruz. İnşallah da başarılı olunabilir. Bu noktada Mehmet Bey'in de görüşlerini alalım ama size tekrar döneceğiz. Çünkü konuşacağımız bazı konular var.
Teşekkür ederim.
Evet. Mehmet Bey, siz ne diyorsunuz?
Şimdi birlikte olmanın tabii her zaman, her yerde, geçmişte de faydaları mutlaka ki vardır, olacak.
Evet.
Sizin dediğiniz gibi <laughs> bazı şeyler insanların başına geldikten sonra
Evet.
toplanıyor veya birlikte olmaya yöneliliyor.
Evet.
Mesela bu sizin dediğiniz bu olay daha önce bizim bir federasyonumuz veya konfederasyonumuz olsa, bir birlikteliğimiz olmuş olsaydı belki çok çabuk bir günde bu kanun çıkamayacaktı veya bu yönetmelik yayınlanamayacaktı.
Evet.
Daha önceden bu federasyonla, konfederasyonla görüşülüp ondan sonra bilgilendirilip daha sonra, yani bizim de daha önceden bir bilgimiz olup bu şeyler daha uzun sürede çıkabilecekti veya daha değişik şekilde çıkabilecekti. Tabii bu kendi aramızda, yani sektör olarak okul kıyafetleri veya giyim sektöründe olan bu tip üretim yapan firmaların veya şahısların birlikte olmadığından da kaynaklanıyor sizin dediğiniz gibi. Yani başımıza bir iş gelmeden biz bir araya gelemiyoruz.
Evet. Evet. O da sektörün bir eksikliği diyebiliriz. Diğer sektörde olduğu gibi.
Ha, o da sektörün, tabii sektörün bir eksikliği. Ama inşallah bu hani atalar demiş ya bir nasihat bir nusubet diye.
Evet.
Biz bu şekilde bir araya bir gelmiş bulunuyoruz ki bu inşallah güzel bir birliktelik oldu.
Evet. Ve diğer sektörde de örnek olabilir diyorsunuz.
Ha, diğer sektörlerde örnek olacak ve bu devam edecek inşallah. Yani ve bu sektörde şimdi her şey netleşiyor biliyorsunuz Türkiye'de. Yani şeffaflaşıyor. Her şey ortaya çıkıyor. Yani bu sektörde olan olmayan, Taşın altına eline koyan koymayan herkes belli olacak. Bu şu aşamadan sonra.
Evet. Aşamada.
Tabii bu da yani dedik ya her şeyde bir hayır vardır. Bu da belki bazı hayırlara vesile olacak. Yani bu inşallah biz olumlu olarak düşünüyoruz. %60'ın devlet okullarına verileceğini, böyle bir hakkın devlet okullarına tanınacağını düşünüyoruz.
Evet.
Bu tanındıktan sonra da bu işin içinde olup olmayan herkes ortaya çıkacak diye düşünüyorum ben.
Evet.
Ve çıkması gerektiğini de düşünüyorum.
Tabii. Evet. Yani genelde şey vardı, yani bu işin sektörün söz sahibi olan üreticiler mutlaka vardır. Bir yol açarlar. Devamında diğer arkadaşlar zaten arkasından gelir ama tabii burada rol alacak olan işte işin zahmetli kısmını götürecek yine sizlersiniz. Yani üreticiler özellikle sizlersiniz.
Evet. Tabii.
Bu noktada tabii dirayetli olmak lazım.
Tabii mutlaka.
Evet. Gerekli görüşüm yapmak lazım diye düşünüyorum.
Yani mutlaka. Şimdi onu diyorum. Yani şu anda
Evet.
bu sektörün sorunlarıyla ilgileniyorsak, bu sektörün geleceğiyle ilgileniyorsak mutlaka ki bir birikimden kaynaklanıyor.
Evet.
Yani geçmişten gelen bir birikimden kaynaklanıyor ve yani biz dün başladık bugün bırakıyoruz anlamında veya bırakabileceğimiz anlamında değil ama bu sektörde özellikle okul sektöründe yanlış anlaşılmalara sebebiyet verecek, yani sadece 15-20 gün veya bir ay satış yapan, ondan sonra tamamen bu işi bırakan arkadaşlar da vardı.
Evet. Evet. Evet.
Yani ben kimseyi şey yapmak istemiyorum.
Evet.
Yani isim de vermek istemiyorum veya herhangi bir art niyetli de söylemiyorum ama bu tip şeylerde de artık bu işin içinde olan insanlar bu işle ilgilenecek.
Evet. Evet.
Bundan sonraki oluşumda bunlar yavaş yavaş ortaya su yüzüne çıkmaya başladı artık.
Evet. İnşallah başarılı da olunur.
İnşallah, inşallah başarılı olacağımızı düşünüyorum.
Geri bildirim alınır. Evet. Ali Bey, sizler mutlaka siyasilerle görüşüyorsunuz. Yani Ticaret Odası meclis üyesi olarak görüşmeler yapıyorsunuz.
Evet.
Siyasiler bu konuda ne diyor? Yani sektörün sıkıntıları belli. Yani şu anda konuştuğumuzdan itibaren.
Evet. Şimdi Seyfullah Bey, şu anda siyasiler ancak bizim taleplerimizi almakla ilgileniyor.
Evet.
Bir cevap verecek durumda değiller. Biz taleplerimizi iletiyoruz.
Evet. Evet.
Siyasiler şunu söylüyorlar, gerekli yerlere, bakanlığa, başbakanlığa bu konuları iletip daha sonra bize cevap vereceklerini zannediyorum. Şu anda siyasilerden çok bir şey yok.
Evet.
Yani bu konunun iyi olduğunu, kötü olduğu konusunda herhangi bir şey yok.
Bir görüş beyan etmiyorlar.
Görüş beyan etmiyorlar. Bizim taleplerimizi alıyorlar. Bize daha sonra dönüp yardımcı olacaklarını söylüyorlar.
Evet.
Şu anda net bir şey yok siyasilerde.
Anladım. İlerleyen zamanda da bu daha net bir şey olmayacak.
İnşallah. İnşallah.
Evet. Mehmet Bey, tekrar bu soruyla ilgili olarak, yani Ali Bey'e sormuş olduğum soruyla ilgili sizler görüşmelerinizde siyasiler size ne söylüyor? Birlik başkanı olarak da mutlaka siz belki biraz daha sektörün içinde olmanızdan dolayı belki de biraz daha aktif davranıyorsunuz. Birebir görüşmeler yapıyorsunuz. Siyasiler bu konuda ne diyor? Çözüm üretebilecek konumdalar mı? Ne diyorlar?
Görüşmelerimiz oldu tabii.
Evet.
Tabii biz bir sivil toplum örgütü olarak halkı bilgilendirme ve bilinçlendirme gibi bir görevimiz de var aynı zamanda.
Evet.
Biz 2-3 kanaldan yürütüyoruz bu çalışmalarımızı. Bir, kanallarımız işte biraz önceki basın yayın organlarıyla velileri motive etme, bilinçlendirme ve bilgilendirme görevini şu anda icra ediyoruz.
Evet.
Bunun yanında tabii siyasi arkadaşlarımıza da görüşmelerimiz devam ediyor. Gerekli yerlere mail yoluyla, telefon yoluyla bizatihi görüştüğümüz arkadaşlarımız var.
Evet.
Bunlar da gerekli yerlere bunları ileteceklerini ifade ettiler. Ben karamsar değilim. Bakanlığımızın yapmış olduğu çalışmayı ve daha başka çalışmalarda çok güzel çalışmalar yaptı. Ben tebrik ediyorum Milli Eğitim Bakanlığımızı da bu arada.
Evet.
Yani şimdi sadece biz bir yönetmeliğin bir maddesinden dolayı değil. Tabii bugüne kadar eğitimde Fatih projesidir veya diğer projeleridir, Anadolu liseleridir, fen liseleridir. Konya'da ben şu son 10 yılda sanırım 80-100 tane yakın okul yapıldı.
Evet.
Endüstri meslek liseleridir, İmam Hatiplerdir. Bu sene 14 tane İmam Hatip Lisesi açıldı, ortaokul açıldı Konya'mıza.
Evet.
Bir Mevlana Uluslararası İmam Hatip bir lise kazandırıldı. Yani bu bakanlığımıza ben tebrik ederim bu çalışmalarından dolayı. Ancak